Nasılsın Melda?
İyiyim. Hem de çok iyiyim. Sen nasılsın Harun? Yağmur nasıl?
İyiyiz.
Beni aramana çok sevindim. Geçmişte ne yaşamışsak yaşayalım, hepsinden önce bizim dostluğumuz, arkadaşlığımız vardı. Ben sana hiçbir zaman sırt çevirmedim. Bundan sonra da çeviremem. Bana ihtiyaç duyduğun her an ben senin yanında olacağım. Senin için hayatta yapamayacağım hiçbir şey yok. Bunu lütfen böyle bil.
Sağ ol Melda.
Şirket konusunu hiç merak etme. Elimden gelen ne varsa elbette sana yardımcı olacağım. Bundan hiç kuşkun olmasın.
Senden sadece şirketimize ve aileme kimlerin komplo kurduğunu öğrenmeni istiyorum.
Bunun için mi döndün?
Evet.
Yani Yağmur'la tekrar İngiltere'ye döneceksiniz. Eda biliyor mu? Onunla tekrar...
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Özür dilerim.
Unutma Yağmur'um. Yanında olmasam da her gece masallar anlatacağım sana. Baba.
Hayatında bir var mı? Kalbini bir başkasıyla mı paylaşıyorsun bilmiyorum Harun. Bildiğim tek şey sensiz olamayacağım. Çünkü seni ölesiye seviyorum. Göreceksin, seni tekrar kazanacağım aşkım. Tekrar bir aile olacağız. Çok acı çektik bu aşk için. Ama artık şunu iyice anladım. Biz birbirimize aitiz ve bunu hiçbir şey değiştiremeyecek. Sen, ben ve kızımız bir daha hiç ayrılmayacağız. Sonsuza dek.
Aras Bey'den mi şüpheleniyorsun?
Emin değilim. Bunu öğrenmeye çalışıyorum.
Yalnız Aras Bey'in Burak ve Batu ile birlikte hareket etmediğine eminim.
Oturalım mı? Ona bu kadar güvenmenin nedeni ne? Ne kadar tanıyorsun Aras'ı?
Çok tanımıyorum. Ama seninle konuştuktan sonra şirketin geçmişini en ince ayrıntısına kadar araştırdı. İşin içinde olsa niye araştırsın ki?
Öyle mi?
Ama hiçbir şey bulamadı değil mi?
Bildiğim kadarıyla hayır.
Sahtekarlar. En küçük ayrıntıyı bile gözden kaçırmamışlardır. Ama pisliklerinin üzerini ne kadar örterlerse örtsünler, Burak'ın da Batu'nun da gerçek yüzünü ortaya çıkartacağım.
Ama Burak kendinden çok emin görünüyor. Bütün belgelerin altında Feyyaz Bey'in imzasının olduğunu söylüyor.
İmza mı? Yılların Feyyaz Arslanlısı bile bile kendi ipini çeker mi? Bu mümkün mü? Allah'ın cezaları. Kim bilir nasıl bir oyun oynadılar babama. Onlara günlerini göstereceğim. Bize yaptıklarını bir bir ödettireceğim onlara.
Sinirlenme. Sakin olmamız lazım. Senin burada olman onları tedirgin edecektir. Mutlaka bir yerde açık vereceklerdir. Sabırla beklememiz en iyisi.
Hayır Melda, beklemeyeceğim. Senden bizi yok eden ne kadar belge varsa hepsinin bir kopyasını istiyorum.
Merak etme Harun. Senin için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Bakalım neyin altında imzası varmış Feyyaz Arslanlı'nın. Görelim.